Yok, açmıyor.
Mesaj at.
Ya bir senin mi aklına geliyor böyle şeyler Feyyaz? Attım. Acil dedim, gel dedim. Leyli'min, kuzum, ee, sizin ev nerede? Yani ne, nerede kalıyorsunuz? Kız.
Arabada.
Ya, ya hayır öyle değil bak. Yani e, gece olunca nerede gidip uyuyorsunuz? Ora nerede? Ben gideyim bakayım. Sen burada dur tamam mı Leyli? Sana emanet. Füsun. Füsun. Efendim annem. Ha, geldin mi kızım? Ya hey geldim, hadi git yat. Atakan'la Mihran dışarıda. Ya tamam, bir şey isterlerse bakarım ben. Tamam hadi, hadi iyi geceler. İyi geceler.
Ne oldu?
Sağ ol.
Geceler.
Az kaldı yakalanıyorduk ha Leyli.
Kime?
Anne. Kıymet teyze. Sen hatırladın mı Kıymet teyzeyi? He? Azıcık cadı. İşte nereden hatırlayacak kim bilir en son ne zaman gördün.
İki gün önce.
Hı?
Bizi yemeğe götürdü.
Anne. Al.
Hiç de kızmadı.
Ama öbür teyzeyi görmedin değil mi? Buruşuk olan. Bak onun şakası yok. O yüzden bu evde olduğunu kimse duymayacak, bilmeyecek. Tamam Leyli?
Tamam.
Gel sen, gel. Dur, böyle dur. Nerede kaldın Selma?
Sözcükte anlam.
Eş anlam, mecaz anlam, terim anlam.
Aferin kız. Bir okumayla aklında kalıyor ha hemen. Burada var mı sınavda?
Ha?
Bu eş anlamda var mı sınavda? Bir oku hadi.
Sen oku.
Ya yoruldum sabah beri oku oku Leylim. Hadi. Hı. Leylim, kızım sana ne oldu? Zehir gibi kızdın ya. Okuma yazmayı unuttun.
Tuvalet nerede?
Yok. Gideceğim mi? Hemen. Tut.
Kızım sen niye yatmadın daha?
Yattım ya.
Ne güzel bir yatak kıyafeti bu böyle.
Ha, rahat.
Ayşem ne zaman geldi?
Şimdi.
Tabii uyumadınız bütün gece. Çan çan çene. Akşam yatmak bilmez, sabah kalkmak bilmez. Ayşem hadi kızım.
Ayşem çıkma.
Ne yapıyorsun kızım?
Ya sen niye burada bekliyorsun ya? Ben seni tam çok tuvaletin geldi. Ben sana kızı bekleme git.
Niye? Ayşem'in helada bir toplantısı mı var?
<laughs> Ee, uzun sürebilir.
Tövbe yarabbim.
Ayşem Hanım'ın işi uzayabilir.
Sebep? Aç telefonu.
Ne bu?
Telefonu aç.
Tamam açacağım ya.
Kız car car ötüyor.
Tamam açacağım.
Aç.
Tamam.
Ev ayağa kaldırdı car car car.
Tamam kız.
Kızım aç. Teyzen uyan.
Yat tamam sen yat.
Kızım teyzen uyanacak.
Vurma kapıya.
Kız git aç şu telefonu. Kim arıyor bu saatte? Kim arıyor?
Banka.
Vallahi şunu içireceğim kafana.
Sen git yat.
Sakın sen ne yapıyorsun? Kız açsa. Kız Allah
Anne, anne, anne. Kapatmasam gelecek.
kahretmesin.
Kapatmasam.
Ayşem hadi kızım.
Nerede ya?
Alo.
Ya oy Füsun'um çok affedersin, seni de çok zor duruma soktuk biliyorum ama bak, çıktık geliyoruz. Buradan nereden baksan en fazla ne?
On dakika.
on dakika sonra oradayız, tamam. Ne oldu, uyumadı değil mi Leylim?
Tamam tamam. Selma sen beni bırak, ben seni on dakika sonra Leylim'i indireceğim aşağıya.
on dakika sonra oradayız.
Sen tamam hadi görüşürüz.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam çıkaracağım kapıya diyor da şey tedirgindi çok sesi.
Hayda.
Ne yapacağız?
Füsun saklar. Bulur bir yolunu.
E, tamam saklar saklar da nasıl indireceğiz kapıya Mihran?
Bilmiyorum. Ve en kötü bir gece bizde kalırsınız. Yani Füsun, Füsun'un odasında falan gizlice. Amcan kızar mı?
Bilmem.
Yok, olmaz. Ee, tamam, bulacağız bir yolunu.
Leylim. Leylim. Kız. Ne yapıyorsun kız içeride? Leylim. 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 Abla. Kız. Ne yapıyorsun? Ninja yok. Leylim mi? Leylim yok. Başıma ne iş açtın? Ay. Buradaydı yok. E nerede o zaman? Ne bileyim ben. Leylim. Leylim. Ya dur. Yürü. Başıma karşılaşmadım.
Bir dakika.